Yalıtkan bir iple bağlanmış P ağırlıklı cisim, Q yüklü cisim elektrik alan bölgesinde dengededir diyor. Bu tip şeylerde kuvvetleri göstermek lazım. Evet, sağ tarafa doğru elektriksel bir kuvvet var. Kuvvetin büyüklüğü yükü çarpı elektrik alan, Q çarpı E eşit elektriksel kuvvet. Aşağı doğru yer çekimi kuvveti var. Soruda ifade ettiği gibi ağırlığı P dediği için buna da P yazıyorum. Ve bu ikisinin bileşkesini dengeleyen buradaki kuvvetimiz de gördüğünüz gibi ip gerilmesidir. Ve 3, 4, 5 kokuları var gördüğünüz üzere. Şuradan şöyle çizerseniz şuradaki açının 53 derece olduğunu, çaprazından şuradaki açının da 53 derece olduğunu görebilirsiniz. 53'ün karşısında P var, komşusunda QE var. 53'ün karşısındaki P'ye hani tabiri caizse sen 4 birimden oluşuyorsan 4x'sen 4K'san şu arkadaşa da 3K'sın sen diyebilirsin. Tanjantını yazmak gibi yani. Bunun oranı bana elektrik alanını çektirilirlerse doğru cevaba çok rahat bir şekilde ulaştırtabilecektir. İyi günler dilerim.